Evet, bayanlar var. Baylar sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte bir korku oyununa Türkçe yama yapacağız. Ee, hem ben e, şu videoyu çektikten sonra Twitch'te canlı yayında olacağım, o oyun oynuyor olacağım, hem de hızlıca Türkçe yama yaparken size de anlatacağım. Şimdi verdiğim aşağıdaki linkten e, bu şeyi alabilirsiniz. E, klasörü. Klasörün içinde böyle bir klasör var. E, yanlış hatırlamıyorsam e, dosyanın boyutu dört yüz elli megabayt gibi bir şey. E, yapanların gerçekten eline koluna sağlık. E, sağlık diyeyim. E, ileri ileri oyunun kurulu olduğu yeri seçeceğiz. Kurulu olduğu yer o oyunlar yani Epic Games oyunumuz burada. Oyunu destekle kur. Bu kurduktan sonra bir de bakacağız. Bir de bir video olacak ama ki şunu başlayana kadar oyunumuz bakalım Türkçe yama olmuş mu, hızlı bir video. Açı açı abi, abi çok şey açılmış ya. Şunu bir kapat. Okuna ne işim var? Okul bitti bitti bana tatil. Her şey yayınlayıp değiştirip falan. Eee asılı böyle oyun oyun Türkçe oldu. <laughs> Bunu buradan oynayabiliyoruz. Deneyiminiz için kulaklık takın. Bir versiyon oynamıştım. Türkçeme bakacağım. Evet, Türkçe olmuştu. Ya canlıya girmeden evvel altyazı açık. Evet, bu videomuzda bu kadar da kolayca hızlıca size nasıl Türkçe yama yapılır onu anlattım. Hoşçakalın.